Kripto Para programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum BlockchainIST Center Kripto Ekonomi Grubu Koordinatörü Alp Işık. Alp, hoş geldin yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Alp Işık'la birlikte bugün oldukça hareketli olan kripto para piyasalarını konuşacağız. Hem Kazakistan hem de F E D tutanaklarındaki şahin bakış kripto para piyasalarında sert düşüşlere neden oldu. Nedenlerini ve önümüzdeki günlerde beklentileri konuşacağız. Bir diğer gündem, asıl gündem aslında Türkiye'de önümüzdeki dönemde çıkması beklenen kripto para yasası. Kripto para ekosisteminin önde gelenleri geçtiğimiz hafta e, Sayın Elitaş'la görüşmüşlerdi. E, Dün de Hazine Bakanlığı yetkilileriyle görüştür, görüştüler. E, Ortaya sızan, sosyal medyaya sızan iki üç tane taslak var. E, Ekosistemin önde gelen oyuncuları bu taslakları oldukça sert e, buluyorlar. Yine Alp'e soracağız. Beklenti nedir burada, görüşmelerde neler oldu? Kapalı devre bir e, kripto sistem, ekosisteme nasıl zarar verir, ne gibi faydası olur ya da bir faydası olur mu? Bir diğer konumuz da tabii ki kripto paralar sadece alsat olarak mı algılanıyor?
Hı hı.
Başka kullanım alanları neler? Burada Türkiye için fırsatlar var mı blockchain temelli? Yine Alp'e soracağız. Alp, öncelikle daha sıcak gündemden başlayalım istersen.
Hı hı. Hı hı.
Dünkü F E D tutanakları kripto para piyasasında oldukça sert satışlara neden oldu. Az önce yayın öncesi baktığımda işte Bitcoin kırk iki binlere kadar çekilmişti. Ki e, F E D'den gelen açıklamada, daha doğrusu tutanaklara baktığımızda daha önce öngörülenden daha hızlı ve daha fazla bir e, faiz artırımı e, izlenimi var, e, beklentisi var.
Hı hı.
Bir diğer konu Kazakistan'daki yaşanan olaylar, ülkenin e, iç siyasi sorunları bildiğin gibi elektrik kesintilerine ve internet kesintilerine neden oldu. Kazakistan şöyle önemli, madencilikte, Bitcoin madenciliğinde yüzde on sekizler civarı bir paya sahip, oldukça yüksek bir pay. E, Bu piyasalara bu her iki olay nasıl etkiliyor ve önümüzdeki günlerde daha sürmesini bekler misin bunun? Buradan başlayalım istersen öncelikle.
Tabii ki. Ee, Evet, bugün çok fazla konuşulacak konu var. Şimdi ilk konudan başlayacak olursak daha sıcak gelişmeden Fed'in bir e, şahin tutumunu aslında biraz daha sertleştirmesiyle birlikte e, şu anda sadece kripto paralarda değil, e, hisse senetleri ve altın fiyatlarında da ons cinsinden e, bir geri çekilme görüyoruz. Bitcoin'de bir önceki aslında pandeminin başında e, biz kripto paraların çok da fazla diğerlerinden ayrışamadığını zaten görmüştük. Bitcoin'in ilk üç bin beş yüz beş bin dolar arasına kadar düştüğü zaman da diğer hisse senetleri ve altında da benzer hareket yaptığını görmüştük. Onun dışında S and P beş yüzün aslında e, grafiğini koyduğumuzda kripto paralarda artık kurumsal yatırımcıların da çok fazla işin içinde olmasıyla birlikte e, onların da e, bu şekilde satış yapmasıyla birlikte aslında biraz daha paralel gidiyor diyebiliriz piyasalara. Bu bundan bir beş sene önce, altı sene önce bu şekilde değildi.
Fed'in tabii bu açıklamalarından sonra kripto para fiyatlarında da bir takım geri çekilmeler oldu ve şu anda piyasa tamamen kırmızı duruma geldi. Diğer hisse senetlerinde olduğu gibi. Şimdi bu tabii her zaman Bitcoin fiyatındaki ve diğer kripto paralardaki düşüş ve çıkışları bir sebebe bağlamak çok da doğru değil. Hani şu anda belki hani Fed'in bu şekilde bir açıklamasının hemen ardından düşüş tamam belki öngörülebilir ve bu şekilde açıklanabilir bir şey. Fakat her fiyat hareketinde de yukarı yönlü veya aşağı yönlü bu şekilde bir sebebe bağlamak çok da doğru olmuyor. Çünkü kripto paraların bir bütün ekonomiden, piyasalardan etkilenen bir durum olduğu gibi bir de içerisinde kendi teknik durumları olabiliyor. Bitcoin özelinde bakacak olursak bahsettiğin ikinci konuya geçersek de Kazakistan'da yaşanan şu andaki politik krizden dolayı şu anda oradaki elektrik ve internet kesintilerine bağlı olarak Bitcoin madenciliğinde de doğal olarak bunu etkiliyor. Bunun ilk başta hikayenin en başına gelecek olursak Çin'de bildiğiniz gibi Bitcoin madenciliğinin yasaklanmasıyla birlikte yaklaşık yüzde kırk sekiz civarı bir işlem gücü, yani hash rate'de bir düşüş olmuştu. Ve madenciler Çin'in dışına çıkarak Amerika gibi ülkelere doğru gitmişti ve bir kısmı da Kazakistan'a gitmişti. Şimdi Kazakistan'ın Bitcoin madenciliğindeki payına bakacak olursak da yaklaşık yüzde on yedi on sekiz civarı. Şu anda bu sabah aldığım verilere göre de hash rate'de şu anda yüzde on iki civarı toplam hash rate'de bir düşüş var. Yalnız şunu da belirtmek gerekiyor. Bitcoin kodunda hash rate'i alabileceğiniz bir fonksiyon yok. Yani hash rate aslında siz blokların bulunma süresine göre ortalama olarak tahmini ederek ortaya bir hash rate işlem gücü çıkıyor Bitcoin ağında. Bu yüzden de zaten siz Google'a yazdığınızda sitelerde farklı farklı göstermesinin sebebi de bu. Şu anda Kazakistan'daki durumdan ötürü de yaklaşık yüzde on iki civarı bir geri çekilme var. Fakat ben bunun çok da önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani bana şu anda Bitcoin fiyatı bu yüzden mi düştü de, diye soracak olursanız ben Kazakistan'daki olaydan çok daha fazlası tabii ki Fed'in açıklamalarına bağlıyorum diyebilirim.
Alp, e, bu hash rate fiyatı ne kadar etkiler, ne kadar etkilemez bilmeyen izleyiciler için bir biraz detaylı açarsan sevinirim.
Tabii.
E, arkasından bir sorum daha olacak.
Tabii. Şimdi Bitcoin hash rate dediğimiz Türkçesi işlem gücü. Bitcoin'de Bitcoin madenciliği ile birlikte yeni bloklar bulunur ve Bitcoin transferleri onaylanır ve yeni Bitcoin'ler sirkülasyona bu şekilde katılır. Toplamda yirmi bir milyon adet Bitcoin üretilecek ve şu anda her on dakikada bir bulunan bloklardaki Bitcoin transferleri de Bitcoin madencileri tarafından, yani bu işlem gücü bilgisayar çalıştıran, özel A S I C cihaz çalıştıran kişiler tarafından onaylanır. Bu ağın işlem gücünün kapasitesi de her on dakikada bir blok bulunacak şekilde Bitcoin zorluk seviyesi kendini ayarlar. Şu anda da Bitcoin'in geçmiş tarihçesine baktığımızda aslında hash rate düzenli olarak artmaktaydı. Çin'deki yasaktan sonra yaklaşık bir yüzde kırk sekiz geri çekildi. Fakat Yani Bitcoin'in on üçüncü yıl dönümüyle birlikte aslında tam da o günlere denk gelecek şekilde hash rate yani tamamen kendini toparladı. Toparladıdan kastım şu: çok daha fazla kişi Bitcoin üretmek için, blokları onaylamak için cihazlarını çalıştırdığı için de hash rate tekrardan rekor kırmıştı. Yani şu tartışma her zaman yapılır. Acaba fiyat mı Bitcoin'deki işlem gücünü takip ediyor, işlem gücü mü fiyatı takip ediyor? Yani bu tartışma her zaman da yapılmaktadır.
Peki Alp, şimdi ağırlıklı Fed'e bağladın sen de ki kuşkusuz ağırlıklı neden olarak o gözüküyor. Kripto para piyasası herhalde Ağustos ayından bu yana önce sonbaharda beklediği bir ralli vardı, gerçekleşmedi. Yıl sonuna beklediler, gerçekleşmedi. Yeni yılla birlikte olur denildi. O da gerçekleşmedi. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde yönelik kısaca beklentini de alabilir miyim?
Şimdi ilk önce e, rally bekleyenlere biraz bu soruyu yöneltmek lazım. Hani sonuçtaki buradaki gelişmelere bağlı çoğu kişi şöyle düşündü.
Tabii.
N F T'ler ve Metaverse tarafındaki yeniliklerle birlikte kripto paralara çok daha ilgi olacağından ve bu yönde de e, bazı aslında teknik analizlere de dayanarak Bitcoin'in yıl sonunda e, yüz bin dolarların bile üzerinde çıkabileceğini çok fazla analiz söylemişti. E, fakat ben bunun açıkçası çok da mümkün olduğunu düşünmüyordum. Hani özellikle iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde biraz daha Fed'in açıklamalarına bağlı olarak bu şekilde bir geri çekilme hani bekliyorduk desek çok da yanlış olmaz. Ama tabii ki de bu Bitcoin fiyatında ve kripto paralarda genel yukarı yönlü beklentinin ana sebebi de, e, çoğu kişi de özellikle DeFi'den sonra gelen N F T ve Metaverse akımının çok daha etkili olacağı düşünülüyordu. E, birazdan da yayının zaten sonlarına doğru da bu konu hakkında detaylı konuşabiliriz.
Gerçi görmüşsündür Goldman Sachs'ın iki gün önce dört Ocak'ta galiba raporu hala yüz bin dolar seviyeleri için bir raporları var ki genelde yanılıyorlar bu tarz raporlarda ama bakalım ne olacak sonu.
Hı hı, hı hı. Evet.
Peki şimdi asıl gündeme gelelim. Kripto para yasası, sosyal medyada iki üç tane taslak dolaştı yasaya ilişkin.
Hı hı.
Oldukça sert maddeler var. Hatta AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mustafa Elitaş meclisi davet etti ekosistemin önde gelen isimlerini. Orada da çeşitli, çeşitli tartışmalar oldu. Dün de Hazine ve Maliye Bakanlığı Finansal Piyasalar ve Kambiyo Genel Müdürü Doktor Hakan Ertürk ile bir araya geldi yine ekosistemin önemli oyuncuları. Tabii ki burada e, taslakla ilgili ya da çıkacak yasayla ilgili beklentilerini, ekosisteme hani tırnak içinde zarar vermeme, Türkiye buradan nasıl faydalanır e, gibi e, bilgiler, fikir alışverişi aktarıldı diyelim. Şimdi e, taslakları sen de okumuşsundur diye düşünüyorum. E, gerçekten benim sektörde konuştuğum hem platformlar tarafı, borsalar tarafı hem Önde gelen oyuncular tarafı hiç kimse memnun değil dolaşan taslaklardan. Bunun orta ve uzun vadede Türkiye'ye zarar vereceği yönünde yorumlar var. Senin yorumun ne olur? Bu görüşmelerde siz akademi olarak Bora Hoca da görüşmelerde yer aldı diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Siz de fikirlerinizi verdiniz üniversite olarak, akademi olarak. Görüşmeler nasıl geçti? Nasıl değerlendiriyorsun? Beklentin nedir bu konuda?
Hı hı. Şimdi en baştan toparlayacak olursak aslında sosyal medyaya e, sızan bazı taslaklar üzerine e, bu olaylar gelişti diyebiliriz. Herkes belli bir yorum yaptı, işte görüş bildirenler oldu. E, o arkadaşlara da gerçekten teşekkür ederim. Şimdi kendi yorumlarıma gelecek olursam ben burada bazı şeylerin kaçırıldığını düşünüyorum. Yani bazı şeylerin iyi anlatamadığımızı, ekosistem olarak bu işin içerisinde olan kişiler olarak belki iyi yansıtamadığımızı düşünüyorum. Öncelikle şundan biraz bahsedelim. Kripto paralar sadece borsalara, herhangi bir kripto para borsasına para yollayıp da orada alım satım yapıp kar veya zarar ettiğinizde işte paranızı çektiğiniz bir ortam değil. Yani bu Borsa İstanbul gibi bankacılık uygulamanız üzerinden hisse senedi alıp sattığınız, bazı zamanlar kar bazı zamanlar zarar ettiğiniz bir olay değil. Kripto paraların bu borsadaki işlemleri dışında kendi kullanım alanları var. En basit örneğini vermek gerekirse yurt dışında şu anda kripto para kabul eden, özellikle Bitcoin kabul eden işletmelerin tamamını Google üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu ülkelerde aynı zamanda Bitcoin A T M'leri var. Özellikle turistler bura, bu ülkelere gittiklerinde Bitcoin A T M'lerinden ellerindeki Bitcoin'leri bozup buradaki oranın yerel para birimine çevirip harcayabiliyor. Ya da kripto para kabul eden yerlerde bunları harcayabiliyor. Ya ben kendim bizzat insanlara bunu göstermek için sadece mesela Bitcoin kullanarak bir ay boyunca Japonya'da hiçbir sıkıntı yaşamadan yaşayabilmiştim. Yani buralarda çok basit şeyler. Fakat ülkemizde yani bildiğiniz gibi kripto paralarda ödeme yöntemi olarak kullanılması şu anda yasaklanmış durumda. Şimdi iki,
Geçen yıl Nisan'da yasaklamışlardı.
Evet, ikinci şeye geçecek olursak, şimdi kripto paraları ödeme yöntemi olarak kullanmak dışında artık önümüzde bizim N F T'ler gibi, Metaverse gibi bir yol haritası var. Yani iki bin yirmi iki yılında biz N F T'leri ilk başta tamam belki bazı koleksiyonlar satıldı, alındı, insanlar eleştirdi. İlk çıkış aşamasında DeFi kısmında, merkeziyetsiz finans kısmında da aynı eleştiriler oluyordu. Fakat şu an DeFi kısmı ayağı yere basacak şekilde ilerlemeye devam ediyor. N F T'ler de bu şekilde devam edecek. Metaverse de artık hayatımızın içerisine girecek. Şimdi borsa sahiplerine bile baktığımızda yaptıkları açıklamalarda uzun süre borsalarda işlem yapmıyorsanız bunu kendi cüzdanınıza çekmeniz, soğuk cüzdanınıza çekmeniz gerekiyor ve bunu biz de öneriyoruz şeklinde açıklamalar geliyor.
Fakat kapalı devre bir sisteme geçecek olursa kendi cüzdanımıza çekme diye bir şey olmayacak. Şimdi bunun hem güvenlik anlamında kendi soğuk cüzdanımıza çekememe durumu oluşuyor. Ama bunu da geçtim. Kendi cüzdanınıza çekme durumu ortadan kalkması durumunda herhangi bir şekilde merkeziyetsiz finans protokolüyle etkileşime girmek için MetaMask gibi bir cüzdana da atamayacaksınız. N F T de satın alamayacaksınız. Bunun dışında bakın Metaverse'ten bahsediyoruz. Metaverse üzerinde insanlar, e, ürünlerini satacak, işte karakterlerinin üzerine kıyafet alacak, başka şeyler yapacak, eğitim satacak, danışmanlık satacak. Bütün olay Metaverse'ün içerisine geçecek ve burada kripto paralar kullanılacak. Böyle bir dünyaya giderken sadece kripto paraların ve altcoin'lerin böyle borsalarda alınıp satılıp yap-, yapıldığı ve buna göre de bir regülasyon gelmesi, e, diğer işin yüzde doksanını aslında, e, şey yapmak, e, olmuyormuş gibi, sanki onu yok saymak gibi bir durum oluşuyor ve böyle bir şey oluşması durumunda da, e, Türkiye çok ciddi bir fırsat kaçıracaktır. Şimdi birkaç örnek vermek gerekirse mesela N F T konusu, hani ben çok işin içerisinde olduğum için belki uzun süredir ilgileniyorum fakat çoğu kişi için altı yedi aylık bir konu.
Hı hı. Evet, çok taze.
Son altı, son altı yedi ayda N F T'leri alım satım yapabildiğiniz mesela OpenSea diye bir platform var. Sadece siz N F T'lerinizi yüklüyorsunuz, başkası satın alıyor. Aynı alım satım yapılabilen kripto para borsaları gibi N F T'ler için yapılmış bir platform. Bu platformun şu anda yıllık geliri Türkiye'nin en büyük havayolu şirketlerinden daha fazla. Bakın bir tarafta, e, havayolu şirketi diyoruz. Türkiye'nin en büyük şirketleri diyoruz. Uçakları var, çalışanları var.
Hı hı.
İşte yani bir operasyonun büyüklüğünü düşünün. Diğer tarafta aslında birkaç tane gencin kurduğu, ilk başta çok küçük bir ofisle başlayan ve hala aslında çok küçük bir operasyon olarak götürülen, tamamen yazılım üzerinde pandemiden falan etkilenmeyen fakat yıllık bazda gelir olarak baktığımızda çok daha yüksek kar eden, e, şirketler görüyoruz. Yazılım şirketleri görüyoruz. Onun dışında mesela yine Türkiye'de evinizden yemek siparişi verebileceğiniz bir site vardı, en popüler site. Onun satıldığı fiyata baktığımızda, e, yaklaşık iki bin on beş iki bin on altı idi galiba.
Evet.
altı yüz milyon dolar gibi bir satışta yani günlerce haber sitelerinde ko-, haber olmuş.
Tabii çok önemli bir satıştı o zaman işte.
Çok önemli bir satışta. LinkedIn'de konuşuldu, Twitter'da konuşuldu, gazetelere çıktı. Ya şu an şöyle söyleyeyim, herhangi bir merkeziyetsiz finans platformunda yani altı yüz milyon doları geçtim, bir milyar dolar kilitlenmesi demek, e tamam hani bir başlangıç yapmış, fena gitmiyor gibi, ya o kadar küçük bir paradan bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada gençlerin gerçekten şu anda Web üç sıfır üzerine yönelmeleri durumunda, buradaki eğer önleri açıklı, aç, açılırsa ve desteklenirse milyarlarca dolarlık para girişinin Türkiye'ye gelmesi mümkün. Bu kaçırılıyor. Eğer bu gerçekten sadece borsalar üzerinde al-sat yapılabilen bir şekilde regülasyonlarla sınırlandırılırsa burada çok ciddi belki bir fırsat tekrardan kaçacaktır.
Hı hı.
Özellikle bu son verdiğim iki örnek umarım hani etkili olmuştur diye düşünüyorum.
Ee, Yani senin de çevrende çok vardır Alp, kuşkusuz hem üniversite çevresinde hem ekosistem tarafında. Geçtiğimiz pazartesi burada bir fintech girişimcisini ağırladık. Kripto para üzerine robo danışmanlık şirketi kuruyor ama diyor ki Estonya'da kurmak zorunda kaldık.
Hı hı, hı hı.
Yine senin de tanıdığın, benim de tanıdığım GameFi oyun tarafında, blockchain tarafında oldukça iyi giden, yurt dışında oldukça talep gören oyunları, girişimler var. Ee, ve konuştuğumuzda böyle bir şey olması durumunda e, yurt dışına çıkmaktan bahsediyorlar, şirketleri oraya taşımaktan bahsediyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun önünün kesilmesi gerektiğini ya da kesileceğini düşünüyor musun? E, bu hem mecliste hem dünkü hem geçen haftaki görüşmelerden aldığınız feedbackler nasıl?
Hı hı. Şimdi ilk başta oyun kısmına gelecek olursak Türkiye'de oyun sektörünün çok güçlü olduğunu biliyoruz. Yine aynı şekilde Türkiye'deki oyun firmalarına yurt dışındaki firmalardan çok ciddi yatırımlar geldiğini ve Türkiye'nin bu konuda aslında gayet iyi bir konumda olduğunu biliyoruz. Fakat işin boyutu biraz daha değişmeye başladı. Yani şu anda play to earn model dediğimiz oynayarak para kazanabileceğiniz blockchain üzerindeki oyunlar yavaş yavaş hayatımıza girmeye başladı. Bu oyunlar ilk başta belki ilk çıkan örnekleri böyle çoğu kişinin ya bu da oyun mu, ya bu bizim oynadığımız oyunlara pek benzemiyor, farklı, kötü gibi eleştiriler gelecektir. Fakat altı ay sonra, bir sene sonra buradaki oyun sektörü yavaş yavaş blockchain'e kaymış durumda. Bana da oyun firmalarından çok fazla yani danışmanlık için mesela sorduklarında yani oyunumuza N F T mi eklememiz lazım, Metaverse'de mi bir şekilde yer almamız lazım, oyundaki karakterleri N F T haline mi getirmemiz lazım? Yani sürekli insanların buraya bir ilgisi var. Şimdi böyle bir durumda oyun sektöründe eğer blockchain tarafındaki oyunculuğu önüne kesilirse bu tekrardan oyun sektörünün Türkiye'de başarılıydıya dönecek. Hani eskiden iyiydik ama şu anda bu tarafta çok başarılı olamadık, güçlü olamadık'a getirilecek. Ben şey olacağını düşünmüyorum. Hani bu kadar kısıtlayıcı bir regülasyon geleceğini düşünmüyorum. Çünkü şu konuda bir endişe var. En büyük aslında endişe şu. Bir sonraki Thodex vakasının olmaması için ne yapılması gerekiyor? Ya da ne yapılsaydı Thodex gibi bir olay yaşanmazdı.
Alp,
Evet, kripto para alım satım platformları üzerinden getirilebilecek regülasyonlarla...
Alp tam bu noktada istersen bir virgül koyayım. Sevgili e, Doktor Aytunç Yıldız'la atmış e, az önce.
Hı hı.
E, Milliyet internet sitesinde bir haber var Ayşegül Kahvecioğlu'nun. E, konuyla ilgili tam o yüzden sana da sormak istedim.
Hı hı.
Kripto paraya iki ayaklı düzenleme devlet garantisi geliyor. İlk planda iki yasal çerçeve oluşturulmaya hazırlanıyor. İlk ayakta yerel borsalar denetlenebilir hale gelecek diyor haberde. Ve kullanıcıya devlet güvencesi verilecek.
Hı hı.
İkinci ayakta da finansal zemin hazırlanacak, ek vergi de olmayacak. Tabii ki haberi kaynaklara dayandırmış, Ankara'dan AK Parti tarafından kaynaklara dayandırmış.
Hı hı.
Ne dersin böyle bir şey çıkarsa?
Hı Öncelikle teşekkür ederim Aytunç'a canlı yayında <laughs> haberi attığı için. Ee, şöyle yorumlayabiliriz bunu. Şimdi aslında tam az önce bahsettiğim şeye denk geliyor. Ee, bir sonraki hani böyle kötü bir olay yaşanmaması için borsalara ne tür, ne tarz bir denetleme gelmesi lazım. Ben ilk başta şunu söylemek istiyorum. Mesela bankaların e, en büyük korkusu nedir aslında? Herkesin aynı anda parasını çekmeye gitmesi. Çünkü aslında hani o, o bankaları için en kötü senaryo budur. Fakat kripto para alım satım platformları için en kötü senaryonun bu olmaması gerekiyor. Çok basit bir örnek ver, verecek olursak bir kripto para borsasında on bin Bitcoin varsa ve gerçekten herkes Bitcoin'ini aynı anda çekmek istese o on bin Bitcoin'i çekebiliyor olması gerekiyor normal şartlarda. Ve bunu kripto para borsalarında açık ve şeffaf bir şekilde audit olarak e, raporlayabiliyor olması lazım. Mesela en basit aklıma gelen e, denetimlerden biri bu olacaktır. Aynı zamanda tabii ki bunların önceden ödenmiş sermayesi ve kullanıcıların e, kimlik doğrulaması gibi bir sürü adım atılarak kripto para borsalarında e, kullanıcıların mağdur olmayacağı şekilde adımlar atılabilir. Ama burada yani şeyi kapatmak, withdraw'u kapatmak, kripto para çekme işlemini kapatmak demek sanki sadece global borsalara çıkışı engellemek gibi gözüküyor. Burada çok yanlış düşünülüyor. Yani borsalar, Türkiye'deki yerel borsalarla global borsalar arasındaki kripto para aktarımının engellenmesi için yapılıyormuş gibi gözükse de aslında diğer tarafta bütün ekosistemi öldürecek bir şey oluyor. Çünkü ben kendi cüzdanıma, kendi kripto paramı alamadığımda ne bir Metaverse'deki bir projeyle etkileşim kurabiliyorum, ne bir N F T satın alabiliyorum ya da yazılımcıyım, bir yazılım geliştiriyorum. Kripto paralara ihtiyacım var. Denemek için bir sürü şey yapmam gerekiyor. Göndermem, almam, test etmem gerekiyor. Hiçbir şey yapamayacak durumda oluyorum. E o zaman sadece cebimdeki parayla gidiyorum, borsaya para atıyorum, al sat yapıyorum. Bunun, bundan aslında kripto paraların, blockchain teknolojisinin bundan çok daha fazla olduğunun yavaş yavaş aktarılması lazım. Ben eminim ki işin uzmanları olarak da biz de bunları aktarmaya devam ettikçe bu yönde biraz daha yapıcı bir şekilde regülasyon olacağına ben inanıyorum.
Kesinlikle. Alp, son iki buçuk dakikaya giriyoruz. Ee, tabii ki sen herhalde bu sektöre en genç girenlerden birisindir. Uzun zamandır bu alandasın. Akademi tarafında da aynı zamanda e, yer alıyorsun. Şimdi iki bin yirmi bir enteresan bir yıl oldu. Seninle daha önce de konuştuk bazı şeyleri. Şimdi iki bin yirmi ikide özellikle öne çıkmasını beklediğin piyasada alanlar hangileri, neden bunlar öne çıkar? Hani oyundan biraz bahsettik, herhalde oyunun popülerliği sürecektir bu alanda ama neler var? Son iki buçuk dakikada bunu alayım.
Tabii ki. Ee, öncelikle ben şöyle söyleyeyim. Fed'in e, faiz arttırım sürecine girmiş olabilir. Fakat bu enflasyonist süreç içerisinde Amerika'daki bu enflasyonun artması, diğer ülkelerde enflasyonların artması ile birlikte ben e, kripto paralarda çok ciddi bir geri çekilme beklemiyorum. Tamam, Fed'in bir yandan faiz arttırım süreci devam ediyor. Fakat burada özellikle Bitcoin başta olmak üzere buradaki dinamikler oldukça farklı. Sınırlı üretilen ve ne zaman ne kadar üretileceği belli olan bir e, para birimi var. Buradaki dinamikler farklı olduğu için ben çok da ciddi bir geri çekilme kripto para cephesinde beklemiyorum.
Bir sonraki uyarım şu olabilir. Şu anda herkes şunu konuşuyor. Ya biz diyor zamanında Bitcoin'i kaçırdık. İşte DeFi başladığında çok önemsemedik. Daha sonradan bu işin ne kadar merkeziyetsiz finansın nerelere gittiğini gördük. Fakat N F T olaylarını falan da satın almak bazı insanlara böyle saçma geliyor. Ya bu sanat eseri mi? Buna bu kadar alırken komisyon mu vereceğiz? Biz en iyisi Metaverse kısmını yakalayalım. Bu bizim gözümüzün önünde olan bir şey oluyor. Fakat çoğu kişiden şu soru geliyor. Ya işte Metaverse'te arsa almak mantıklı mı? İşte arsa fiyatları çok artmış. Burada biz neler yapabiliriz diye. Ee, şunu baştan söylemek gerekiyor. İlk kripto paraların çıktığında, blockchain teknolojisinin yaygınlaşmaya başladığında da bazı böyle hisse senetleri, yani hiç değerlenmeyen hisse senetleri başına blockchain deyip şirketin başının adına blockchain koyarak çok ciddi değerleme görmüştü. Aynısını biz kripto paralarda da gördük ve şu anda Metaverse kısmında ise bazı projeler ya biz Metaverse coin'iyiz, işte biz Metaverse token'ıyız, Metaverse'e yatırım yapmak istiyorsanız bize yatırım yapın şeklinde kullanıcılara kendini bu şekilde sunuyor.
Evet.
Bu konuda dikkatli olmak lazım. Aceleyle yapılan, panikle yapılan, bir şeyleri kaçırıyorum şeklinde yapılan adımlar sonucu üzücü olabilir. Araştırın, sakin olun. Yani mesela arkamda da var işte Oculus gözlüğü takıp da çoğu kişi arsa fiyatları artmış, ben bir şeyimi kaçırıyorum diyor. Öyle bir durum yok. Şu anda öyle panik yapacak bir durum yok. Fakat son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bu projelerin içerisinde yer alabilirsiniz. İlla yazılımcı olmanız gerekmiyor. Bir projenin yapım aşamasında sadece yazılımcılar çalışmıyor. Her sektörden insanlar çalışıyor. Eğer geleceğin Metaverse kısmında, Web üç sıfır kısmında olacağını düşünüyorsanız mutlaka bu işteki projeleri araştırın. Bir şekilde yardımcı olmaya çalışın. Ekibe dahil olmaya çalışın. Emin olun bütün gün sadece o Metaverse coin'i dedik, dedikleri coinleri alıp satmaktan hem çok daha keyif verecektir hem de uzun vadede size daha kazançlı olacağını düşünüyorum.
Evet. Alp, yayınımıza katıldığın için, değerli katkıların için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Kripto paranın sonuna geldik. Konuğumuz BlockchainIST Center Kripto Ekonomi Grubu Koordinatörü Alp Işık'tı. Alp Işık'la birlikte hem kripto para piyasasındaki son gelişmeleri, Fed'in açıklamalarını konuştuk. Hem de Türkiye'de gündemde olan ve hazırlığı sür-, süren kripto para yasa tasarısında ekosistem için, Türkiye için ne yapılması gerektiğini konuştuk.